Başlatalım. Evet dostlar, hep herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki yayın için kusura bakmayın. Ee, şarjım bitti. Ee, sabahtan beri derslerdeydik. Ondan dolayı şarjımız bitti. Fark etmemişiz. Hemen kısaca sorularınıza bakalım. Işıklar Gayrimenkul'e bakalım. Işıklar Gayrimenkul'e baktığımız zaman direnç bölgeleri şu an alım seviyesinde görünüyor. Direnç bölgeleri bir nokta on bir, bir sonraki direnç bölgesi bir nokta yirmi dört bandı. Trendine baktığımız zaman yukarı yönlü trendi devam edecektir diyebiliriz rahatlıkla. Burada dikkat edilmesi gereken bir seviye var. Bunu hemen kısa periyotta göstermek istiyorum. Özellikle bir lira bandı çok çok önemli. bir lira bandının altına düşmediği sürece burada sorun yok diyebiliriz rahatlıkla. Şunu kapatalım hemen. Evet. Görkem Ertuğrul sormuş. Carrefour'a baktığımız zaman şu an trendini yukarı yönlü kırmak istiyor diyebiliriz. kırk dört nokta yirmi sekiz bandı çok çok önemli bir band. Şu an için baktığımız zaman trendi kısa periyotta devam ediyor. Yükseliş trendi devam ediyor diyebiliriz. Ama günlük periyoda baktığımız zaman kırk dört lira bandının altına düşmemesi gerektiğini, bu seviyenin takip edilmesi gerektiğini söyleyebilirim. Özcan sormuş. Vestel'i sormuş. Vestel'e bakalım. Vestel'e baktığımız zaman Vestel'de özellikle yirmi dokuz nokta on sekiz bandı çok çok önemli. yirmi dokuz nokta on sekiz bandının altına düşmediği sürece herhangi bir sorun, sıkıntı yok diyebiliriz. Şunu kaldıralım. Evet. Oylu Kemal Sungur sormuş. Y yapıya bakalım. Yeşil yapıya baktığımız zaman önemli bir direnç bölgesinin üzerine atmıştı. Yukarı yönlü trendini kıramadı. Burada trendini şöyle göstereyim. Yukarı yönlü trendini kıramadı. Aşağıda destek noktası diyebileceğimiz bir nokta kırk seviyesi var. bir nokta kırk seviyesinin altına düşmediği sürece herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Burada trendin aşağı yönlü döndüğünüz özellikle buradaki bir nokta otuz dokuz bandını kırdıktan sonraki burada al seviyesinin çok net olduğunu söyleyebilirim. Kırdıktan sonra üstündeki direnç bölgesi bir altmış yedi olarak yenilenebilir. Burada bilginiz olsun.
Berko sormuş. Gerçi o sormamış. Demiş ki hepsi düşmüş. Evet. Mustafa Terzi Trabzon'u sormuş. Pardon. T S K B gayrimenkulü sormuş. Burada baktığımız zaman üç doksan bir seviyesinin çok çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yukarıda yani düşüş seviyesinden sonra destek bölgesi olarak görülen seviye bu. Henüz trendde yukarı yönlü bir yükseliş görülmemiş. Burada hemen kısa periyoda bakmak istiyorum. Kısa periyotta durumlar nedir? Kısa periyodu da aşağı yönlü kırmış. Sat sinyalinden sonra trendde tutunamamış. Aşağıda destek noktası üç doksan biri takip etmekte yarar var. Sevinç Han sormuş. Türk Telekom, T S K B ve İş C T R'yi sormuş. İş C T R'ye bakalım. Her yorumdan gelen her sorudan bir tanesini cevaplamak istiyorum. Çünkü hepsine yetişmek istiyorum. Burada kısa periyotta beş nokta sıfır üç direncinin altında olduğunu görüyoruz. Aşağıda destek bölgesinin de dört nokta seksen dört olduğunu söyleyebilirim. Bu iki seviyenin altına düşmediği sürece yukarı yönlü trend devam etmek isteyecektir. Takip etmekte fayda var. Oktay iki yüz yirmi bir sormuş. Emlak Konut'u sormuş. Emlak Konut şu an için önemli bir seviyede. Bu seviye bir nokta seksen dört bandı. bir seksen dört bandı çok çok önemli bir seviye. Çünkü bu seviyenin üzerinde kaldığı zaman yukarı yönlü trendini devam ettirmek isteyecektir ki yukarı yönlü seviyelerinden de ben gayet umutluyum emlak konut için. Takip edilebilecek bir hisse, stop seviyesini korumakta fayda var. Erkan yetmiş sekiz doksan bir seviyesi. Peker Gayrimenkul'ü sormuş. Pardon. Kullanıcı isimli kişi Peker Gayrimenkul'ü sormuş. Peker Gayrimenkul'e baktığımız zaman onu da şu şekilde söyleyebilirim. bir nokta on beş seviyesinin altına düşmemesi gerekiyor. Bu seviye çok çok önemli bir seviye. Ee, bölünme sonrası burada bir bölünme olmasını ben bekliyorum bu hissede. Biliyorsunuz bu hisseyi biz daha önce şunu şu şekilde kapatıp göstermek istiyorum. Biz daha önce dip seviyelerden almıştık. dört lira bandında sattık. Tekrar iki lira bandında aldıktan sonra üç sıfır yedi seviyesi bizim için hedef bölgesiydi. Buraya geldiğinde biz satışımızı gerçekleştirdik. Bütün paylaşımlar Twitter'da mevcuttur. Oradan bakabilirsiniz. Tarihler de mevcuttur.
Özellikle Aralık ayında Peker Gayrimenkul için benim paylaşmış olduğum hedefimize geldi yorumu da orada mevcuttur. Oradan bakabilirsiniz. Ben hisseyi bir lira altında bekliyorum. Bölünme ortalama yüzde yüzdelik olarak bakarsak bir liranın altında bizi e, karşılayacaktır diyebilirim ki ben de bu hisseyi üç lirada sattıktan sonra alarm seviyesini bir lira bandına koymuştum. Seviyeleri takip ediyoruz. Ali Albayrak sormuş. T-Spor sormuş. T-Spor için bakalım hemen. T-Spor'a baktığımız zaman, Trabzonspor'a baktığımız zaman iki lira on kuruş seviyesi çok çok önemli. Bu seviyelerin üzerinde kalması da çok çok önemli. Daha önce sizlere bunun paylaşımlarını yapmıştım. iki nokta kırk altı bandının gelmesinden önce biz dip seviyelerden tekrar alımımızı yapmıştık. Bununla alakalı görseli sizinle paylaştım. Hemen üzerinde seviyeleri göstermek istiyorum. iki nokta on yedinin altında şu an iki nokta on yedinin üzerine atması çok çok önemli kısa vadede. Güçlü trendine baktığımız zaman da iki liranın üzerinde kalması çok elzem bir konu diyebilirim. Kamfollin kullanıcı isimli kişi İzdemir Çelik'i sormuş. İzmir Demir Çelik'e baktığımız zamansa burada al seviyesi üretildikten sonra yukarı yönlü bir trend oluşumu gerçekleşmiş. Bu trend oluşumuna baktığımızda bu hissede büyük ihtimalle bir bölünme olacaktır diye rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü hissenin aşağı yönlü bir eğimi var ve bu eğimi tamamlamak isteyecektir. Biz buraya bir elli yediye e, işaret koymuşuz. bir elli yedi seviyesinin gelmesi gerektiğini düşünmüşüz. Bu da büyük ihtimalle bir bölünmeyle gerçekleşebilir. Hisseyi takip etmekte yarar var diyelim. Selçuk Pınar sormuş. P G O bir altmış üç üzerinde grafiğimiz olduğu için göstermemekte yarar var. Sacit Yeşil İhlas hissesini sormuş. Onun hedefi yukarı yönlü hedefi devam ediyor. Emre Kaya dinamiği sormuş. Dinamikte şunu söyleyebilirim. Grafik hedeflerine baktığımız zaman tatmin edici rakamlar gelecektir. Şu an için hedef vermek doğru değil. Lakin trendinin tatmin edecek bir kar bırakacağını belirtmekte yarar var diyelim. Burada on iki seviyesinin altına düşmemekte fayda var. Onun dışında herhangi bir sorun, sıkıntı yok diyelim hisse için. X Y Duman kullanıcı isimli kişi Ak Enerji İhlas Gayrimenkulü sormuş. Bir de Format'i sormuş. Format'e bakalım.
Format bakıldığı zaman bunu not almakta fayda var mı? Bir bakayım hemen. Eğer tahmin ettiğim olay gerçekleşmişse burada güzel bir kar marjı olacaktır mutlaka. Evet, bu hisseyi de takip etmekte yarar var. Lakin şu şekilde söyle, söylemek istiyorum. bir nokta elli üç seviyesinin altında çok çok dikkatli olalım. Çünkü hisse aşağıda trendlerini devam ettirmek isteyebilir. Kademeli alıma ve mutlaka ama mutlaka kenarda nakit tutmaya dikkat etmekte yarar var. Diğer sorumuza geçelim. İntem'e bakalım. Dostlar, ben S P K'nın bize izin verdiği kurallar çerçevesinde yorumları yapmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun, çok fazla detaylara giremiyoruz. Yönlendirme olmaması adına elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Zaten görselde ne demek istediğimi rahatlıkla görebiliyorsunuz burada. Şu an için baktığımızda kısa periyotta elli dokuz şey pardon kırk dokuz bandının altına düşmüş olmadığı sürece herhangi bir sorun sıkıntı yok. Trendi devam ediyor. kırk dokuz nokta on altı seviyesi burada çok çok önem arz ediyor diyebilirim. Ama periyoda baktığımız zaman burada kısa bir düşüş gelebilir. Dikkatli olmakta yarar var. Özellikle burada stop kullanacaksanız kırk sekiz seviyesine kesinlikle koymanızda yarar var stopu. Ali Aslan İpek hissesini sormuş. dört saatliğe indirelim. Periyotlar kısa olsun. Burada kısa periyodun altına düşmüş. Güçlü trendin de altına düşmüş. Burada dikkat etmekte yarar var. on üç nokta altmış seviyesi dikkatli olunması gerektiğini gösteren bir seviye. Bir şuraya bakmak istiyorum. Burada ne varmış?
Dostlar ben çok fazla trend takip etmiyorum. Bilginiz olsun, ben sadece elimden geldiğince matematik seviyelerini takip etmeye çalışıyorum ki kar hedeflerini doğru şekilde takip edebilelim. Hissede ortalama düşecek rakamları söyleyeyim ben sana. Düşebileceği rakamları söyleyeyim. on üç seksen yedinin altına düşmediği sürece burada on bir on iki lira bandına kadar bir düşüş geri bir düşüş yaşayabiliriz. Dikkatli olunmasında fayda var. Evet, bir diğer hisseye bakalım. Hayat Kimyageri sormuş. Aydem'i sormuş. Bakalım hemen. Aydem için şu şekilde bir trend olduğunu söyleyebilirim. Özellikle sekiz otuz bandının altında kaldığı sürece trend aşağı yönlü devam etmek isteyecektir. Çünkü Aydem yeni bir hisse. Ee, özellikle burada halka arzda istediğini bulamayan yatırımcılar, sürekli tavan tavan gitmesine alışmış olan yatırımcılar burada istediklerini bulamayıp ciddi bir satışa geçtiler. Bu da hisse üzerinde olumsuz bir baskıya sebep oldu. Hissenin fiyatları dokuz altmış birleri görmüşken birden dip seviyelere kadar geri çekildi. Takipte mutlaka ama mutlaka e, nakit tutmakta yarar var diyelim. Ak Enerji yorumlamıştık. Lazoğlu Kerevitaş'ı sormuş. Kerevitaş'a baktığımız zaman bunda da trendde bir toparlanma söz konusu. Şu an için baktığımızda bir uzun periyoda bakmak istiyorum. Bakalım ne yapacak. Dostlar şunu söyleyeyim bu hisse için mutlaka dikkatli olun. Özellikle dört seksen üç bandının altına düşmeyin. dört seksen üçün altına düştüğünde trend aşağı yönlü seviyelere doğru ilerleyecektir diyebilirim. Çok ama çok dikkatli olun. Mustafa Çolak herhalde iş gayrimenkulü sormuş. İş gayrimenkul için grafiğimizi kaldıralım. Bu eski grafik, hedeflere geldik çünkü.
Bakalım burada ne varmış? Büyük ihtimalle tahmin ettiğim grafik var burada. Evet. Burada bir seksen seviyesinin altına düşürülmemesinde yarar var. Ee, yukarı yönlü trendler bizi e, belli bir seviye daha yukarı taşıyacaktır ama dikkat etmekte fayda var. bir nokta seksenin altına düştüğü zaman bu hissede sert bir satış baskısı gelebilir. Bilginiz olsun. Bu da bir diğer önemli konu dostlar. Mutlaka stoplarla takip etmekte yarar var. Tamam, şimdi diğer notumuza bakalım. Mustafa Ali Kındıroğlu Alka'yı sormuş. Alka'daki seviyelere bakalım hemen. Bu arada dostlar, Akıncı'yı ben çok fazla grafik üzerinde açmıyorum. Çünkü Akıncı burada e, bu şekilde gösterge hedefleri verdiği için, bu da S P K kurallarına aykırı olduğu için ben çok fazla onunla alakalı paylaşım yapmak istemiyorum şahsen, bilginiz olsun. Yani coinlerdeki gibi rahat paylaşım yapamıyoruz. Takip ederken de önemli seviyeleri sizlere aktarmaya gayret ediyorum. Burada şu an trendinde destek görüyor gibi görünüyor. Bakın bir, iki, üç, üç seviyede çok önemli bir destek bulmuş. Bunu şu şekilde göster bakabilirsiniz. Bu destek seviyesini özellikle on altı nokta doksan bir seviyesinin üzerine atarsa devam ettirmek isteyecektir. Ama şu an için e, dikkatli olmakta yarar var diyelim hisse için. Hilmi Yalçın Anel'i sormuş. Anel'de ne var bir bakalım. Anel şu an için e, toparlanma belirtileri gösteriyor. Toparlanma belirtilerini yukarı yönlü taşıyacaktır diye tahmin ediyorum. E, dikkat etmekte fayda var. Çünkü eğer üç seksenin altına düşerse üç liraları görebilir burada. Dikkat etmekte fayda var. Ama burada önemli seviyeler nelerdir derseniz de hemen size şöyle kısaca yakından göstermek istiyorum.
Bakın kısa periyotta trend burada dönmüş üç nokta elli dokuz seviyesinde. Şu an direnç bölgesine baktığımız zaman şöyle bakalım. Yani üç nokta yetmiş dokuzmuş, pardon ben rakamı yanlış söyledim. Burada dört nokta sıfır biri geçtiği takdirde yukarı yönlü trend başlayabilir diyelim. Trader Cafer Oyak C'yi sormuş. Bakalım burada ne varmış. Dostlar ben burada grafiklere bakarken bu arada bilginiz olsun bazen böyle gözüm takılıyor. Orada bazı detaylar gözüme takıldığı için emin olmak istiyorum. Ondan dolayı ben bazen dikkatli bakıyorum. Grafiğe böyle sessiz kalıyorum. Bilginiz olsun. Burada yedi yetmiş beş bandına kadar bir yükseliş söz konusu olacaktır. Sonrasında trendi aşağı yönlü çevirebilir. Takip ederken mutlaka dikkatli takip etmekte yarar var. Bilginiz olsun. Küçük yatırımcı kullanıcı ismi kişi lüksü sormuş. Lüks kadifeye baktığımız zamansa o burada sert bir düşüş görünüyor şu an için. Dostlar burada çok dikkatli olun ama gerçekten çok dikkatli olun. Özellikle altmış lira bandının altına düşmeyin bu hissede. Kötü şeyler olabilir, bilginiz olsun. Şekur'a bakalım. Şekur hissesi için şunu söylemekte yarar var. yirmi lira bandının altına düşmeyin. Bakın ne olursa olsun yirmi lira altının altını görmeyin. yirmi alt, yirmi lira altına düşmediğiniz sürece hissede herhangi bir sorun sıkıntı yok diyelim. Erdoğan kullanıcı isimli kişi sormuş. Ak Enerji cevaplamıştık. A D S'ye bakalım. A D S'deki seviyelere bakalım hemen.
Adese direnç seviyelerini kırmış ve aşağı yönlü düşmüş. Şu an için bir nokta yetmiş dört seviyesi çok çok önemli. bir yetmiş dördün altında işlem görmediği sürece hissede yukarı yönlü bir toparlanma söz konusu olabilir. Bu seviyeyi iyi takip edin. Yukarıda bir nokta doksan direnci mevcut, bilginiz olsun. Kadriye Getz Galatasaray sormuş. Galatasaray'da şu an için toparlanma belirtileri söz konusu. Özellikle e, burada üç lira bandı çok çok önemli bir seviye idi. üç lira bandının üzerinde çok ciddi bir destek gördü. Sonrasında trendini yukarı devam ettirdi ki bizim de yakından takip ettiğimiz bir hisse. Burada özellikle üç yetmiş dört seviyesini çok dikkatle takip etmekte yarar var. Bilginiz olsun. Yunus Şahin Türk Simpaş Gayrimenkul'ü sormuş. Simpaş Gayrimenkul yine bizim takip ettiğimiz hisselerden bir tanesiydi. Yukarıda hedef bölgelerine geldi. Hedef bölgelerini dört sıfır dört bandını biraz açtıktan sonra beş lira bandındaki hedefimize de geldi. Çok az bir fark oluşturdu burada. Yaklaşık bir elli kuruş bir fark oluşturdu. Tam rakama bakmak gerekirse aynen elli dokuz kuruşmuş bir fark oluştu. İkinci hedefleri de gördükten sonra aşağı yönlü geldi. Şu an için önemli bir destek bölgesinin üzerinde. Bu da üç nokta seksen bir bandı. Bakın üç seksen birin altına düşmediği sürece sorun yok. Bunun altında belli bir süre işlem görürse aşağı yönlü trend devam etmek isteyebilir. Bunu takip ederken dikkatli olalım. Hidayet dört tane ise sormuş. Biz Ostim'e bakalım. Ostim alındıktan sonra hedefler görülmüştü. Sonrasında aşağıda bir düşüşte iki lira bandını çok önemli bir destek bölgesi haline getirdi. Burada görüyorsunuz iki lira bandının ne kadar önemli olduğunu. Bu seviyelerin altına düşmediği sürece yukarı yönlü trend devam etmek isteyecektir mutlaka. Ama burada iki lira çok çok önem arz ediyor. Sonrasında trend yukarı yönlü devam etmek isteyecektir diyelim. Burada Esen kullanıcı isimli kişi ODAŞ'ı sormuş. ODAŞ hedef bölgelerine geldikten sonra düşüşünü tamamladı. Düşüş seviyesi için iki nokta yirmi bandı çok çok önemliydi. iki yirminin altına düşmediği sürece yukarı yönlü trend devam etmek isteyecektir diyelim. Nurettin Esen İhlas'ı sormuş, Halk Bankası'nı sormuş. İkisini cevapladık. Mehmet Subaşı Jansa'yı sormuş. Ona bakalım.
Şansa baktığımız zaman yetmiş liranın üzerine atmadığı sürece burada trend devam edebilir. Ama şu an kısa periyoda baktığımız zaman belki bir doksan liralara kadar bir yükseliş yapmak isteyebilir. Bunu takip ederken dikkatli takip edin. Sığ bir hisse, bilginiz olsun. Emre, Emre Bayraklı Kiler Gayrimenkul'ü sormuş. Kiler Gayrimenkul'e baktığımız zaman aşağıda önemli bir destek bölgesinde işlem görmeye başlamıştı. Bu destek bölgesi bir nokta altmış bantlarıydı. bir nokta altmış bantlarında ciddi bir destek gördü. Sonrasında trend yukarı yönlü dönüşünü gerçekleştirdi. Burada dikkat edilmesi gereken bir seviye var. Bu da bir nokta seksen bandının altına düşürmemesi gerektiği. bir seksenin altına düşmediği sürece hissede olumlu bir havanın devam edeceğini söylemekte yarar var dostlar. Bilginiz olsun. Evet dostlar, bu akşamlık yayınımızı burada bitirelim. Mesajlarda kaldığım yeri ben tekrar devam edeceğim. Bilginiz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.